Nasıl?
Vallahi keselim burada videoyu.
Gerek var mı şimdi? Blender'a koyuyoruz ya.
Ay Allah belanı versin.
Bence çevrilir.
Neyse bak. <laughs> Elleme dur elleme.
Proteinocean mutfakta ikinci bölüm pankek yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Geçen bölüm biliyorsunuz dünyanın en basit yemeği olmasına rağmen rezalet bir hal aldı. Ama bu bölüm Emre'nin tarifi olduğu için bu sefer yanılma şansımız yok.
Evet.
<laughs> Sıfır. Ee, hatta Yüksel sen aslında onu önlüğü bana verip gitsen mi kanka?
Yani şimdi hani altından kalkabilirsen buyur.
<laughs>
Yani hani istiyorsan bu riski.
Neyse tamam. Tamam yok o kadar da değil.
<laughs>
O kadar da değil hocam, tamam o kadar da değil. Şimdi bu pankek e, Emre'nin yıllarını verdiği bir formül, tamam mı?
Evet.
Her yerde bu pankekin çakmalarını görebilirsiniz. Ne bileyim işte kesin Emre Baş'ta yapıyordur böyle bir şeyler.
<laughs>
Tamam mı? Vardır yani kesin onda vardır böyle dümenler. Fakat orijinali kullanılış stilini biliyoruz, tamam mı?
Evet.
Bizim önümüzde kullanıldı. Gerçekten öyle oldu. Ee, Emre Bey lütfen bize malzemelerimizi tanıtır mısın?
Malzemelerimizi sayayım. Evet. Tabii ki ana malzememiz sevgili arkadaşlar yulafımız var. Burada bir yüz elli gram kadar e, yulafımız var.
Evet.
Devamında tabii ki de protein ve yağ oranını arttırmak için yumurtamız var ve kıvam da bize oldukça yardımcı olacak. Ve tabii ki tatlandırmak için e, muzumuz var. Burada bitter çikolatamız var ama bunu sonradan kullanacağız.
O günah.
Onu içine atmıyor muydun kanka?
Or hepsini çektikten sonra yani şey yapacağız.
Ha tamam, çektikten sonra.
Evet, aynen.
Pişerken içine atıyorsun hesabı.
Evet, pişmeden önce, tavaya koymadan önce onu atacağız.
Tamam. Tamam.
Ve tabii ki de protein oranını ekstra arttırmak için muzlu proteinli tercih edeceğiz.
Protein.
Takdim edelim.
Çünkü çilekli Yüksel'in favorisi.
Evet, bir de böyle bir tarifte tabii ki muz da koyacağız.
Evet.
Ee, çok çilek sarmayabilir.
Evet.
Devamında
Aromayı biraz daha tek kanala çekmek istiyoruz. Çok karıştırmayacağız.
evet, aynen öyle, aynen öyle.
Güzel.
Pankek klasiktir, yani böyle muzlu tadı oldukça keyifli olur.
Evet.
Ve son olarak tabii ki her şey bittikten sonra bir de kakaolu fıstık ezmesini üzerine koyduğumuz zaman harika bir...
Kalori miktarını
Evet,
Oo.
artırıyoruz.
tabii ki bu öğün öyle bir diyet kafası değil. Yani yüksek kalorili bir öğün, o yüzden o...
Ama diyette de gideri olabilir çünkü yulaf tok tutuyor abi protein pankekte.
Tabii. Kesinlikle, kesinlikle. Yani bu tarifle günün güne bomba gibi girmeyi düşünüyorum. Halkımız da bu tarifi zaten onaylamıştır. O yüzden yavaşça başlayalım.
Evet.
Uncu başı olarak ver abi, ben onu una çekeyim abi.
Evet. Yüksel Bey lütfen unumuzu
Ben de kalite kontrol konusunda merak etmeyin.
buyurunuz.
Kalite kontrol ve boş yorum abi.
<laughs> Ağır laflar.
Ya ağır laflar da işte ne bileyim, onun anlayışı o. Onun dünyasında müdür ne işe yarıyor ki? Müdür geliyor gidiyor, artistlik yapıyor, parasını alıyor. Onun dünyası öyle yani.
Şeyle yapıyorum. Direkt basmalı robot var kanka, onunla çok hızlı bir şekilde hallediyorum.
Robot. Onların işi ama zaten katı materyal öğütmek.
Evet.
Bu arada oldu.
Gayet iyi kanka. Yeterli yani.
Şimdi mesela örnekle ifade edeyim. Bak şimdi Yüksel gitti onu orada çekti falan, böyle çok olağanüstü bir iş yaptığını falan zannediyor. Ben mesela Proteinocean yetkililerine buradan bir sesleniyorum. Bize bunun un versiyonunu yaparsanız hani daha pratik olur.
Değil mi? Hiç uğraşmayız bu şey.
Bitti yani şimdi mesela yük... Ay kardeşim ya. Ya Yüksel. Proteinocean.
Açıkçası gördüğünüz gibi konu sürekli dağılıyor. Bir yeni ürün çıkartmayı istemeler, bir şeyler. Yani bir yemek yapacağız, ağzımıza tat bırakmıyorlar. Şimdi tabii ki ana malzemelerimizden bir tanesi olan yumurtayı.
Yumurtayı kırıyoruz.
Evet.
Evet hocam.
Ne kadar güzel kırdığına dikkat edin.
Evet, muhteşem, mu- muntazam. Bunu böyle kırıp içine hiç e, kabuk düşürmemenin formülünü biliyor musun Emre?
Evet. Hayır ama <laughs>
Ben de ben, ben de bilmiyorum.
Zaten zaten küçücük küçücük bir kabuk düştü ama dert değil. Biz yıkadık yumurtaları sanırım.
Ben de ben de bilmiyorum abi.
Hayır. Kabuk görmüyorum ben Yüksel. Neden hemen tarifime?
Ya Yüksel hemen fitne fesat.
Bu arada ben sana söyleyeyim mi nasıl kabuk düşürülmüyor? Az önce yaptığı gibi Emre'nin yassı bir zemine vuruyorsun.
Hı hı.
Üzerine böyle köşeye möşeye vurmuyorsun. Kırıp içeriği delmiyorsun yumurtanın.
Evet, mesela şurada kırmak çok mantıklı olmazdı.
Aynen. Aynen.
Şimdi şu muzu içinden çıkarmanın böyle biraz hani kesmeden çok basit bir yolu var.
Ondan masada kırıyorsunuz abi.
Ya ya
Oo.
Yani artık Yüksel yani,
ya Emre var ya gerçekten.
Oo.
anladın mı? Bak şimdi hemen zaten hiç bunu şey yapmaya gerek olmadan yumuşak bir şekilde çıkmış olacak.
Allah Allah.
Arkadaşlar biz
Ama yani hani gerek var mı şimdi blender'a koyuyoruz ya.
Ay Allah belamı
<laughs>
<laughs> tabii ki böyle yapmayın.
versin.
Abi ne yapıyorsun ya?
Tabii ki böyle yapmayın.
Oraları kesebiliriz arkadaşlar.
Şuna bakın ya.
Tabii ki. <laughs> Bir de şöyle bir şey, omuzu e...
Proteinocean yetkililerine sesleniyorum. Bize lütfen çekilmiş muz yapın da böyle bir şeyle uğraşmayın.
<laughs> Yalnız şöyle bir şey var. Muzu mundar etti, o muzun hepsini koymayacaktık zaten. Yarısını
Evet.
Allah'ım yarabbim.
koyacaktık.
Abi kalanını yeriz.
Arkadaşlar hayat hata yapmaktan <laughs> korkmayınca.
<laughs>
Hata yapmaktan korkmayın arkadaşlar.
Bence bir buçuk yeterli olur.
Hayatınızı iyi Yüksel.
Tamam.
Çünkü e, yulaf oranımız da normal benim yaptığıma göre az. Ama bir karıştırmak lazım kaşıkla biraz.
Bunu işte bunu bunu bir sefer daha e, çekiyoruz. Kaşıkla biraz karıştırıyor muyuz?
Ee, whey protein.
Biraz karış çünkü sıvı kısmı aşağı inerse daha rahat karışır.
Evet abi, ben de bunu söyleyecektim. Blenderların bu konuda böyle her biri eşit yaratılmamış.
Evet.
Bazıları çok başarılı.
Evet, Proteinocean bize bir blender yap.
<laughs> Tam bu tarifler için.
Abi Proteinocean bu tarifleri hazırlasın. Biz gelip yiyelim.
Bence yeterli olur.
Tamam.
Evet.
Şimdi güzel bir kıvam alacak bu. Ya da bir, bir yarım daha atalım, bir yarım daha
Ee, bu
At at
atalım.
ee,
biraz daha at.
Yani bir protein oranı yüksek olsun diye.
ben de katılıyorum.
Evet.
Abi evet. Yoksa tadı zaten tamamdır yani.
Evet, kesinlikle.
Ona eminim.
Zaten diğer bileşenleri de eklediğimiz zaman özellikle bitter ve e, fıstık ezmesini en son.
Of. Abi bunu bunu ama bu vücutçulara sen ikna edemezsin yani. Bu bir günahtır yani. Laktozsuz sütümüz var. Her şey için.
Yani süt veya su koyabiliriz. Biraz da aroma için.
Çok az kıvam. Böyle bak.
Evet. Bak.
Perfect kıvam. Söylüyorum yirmi mililitre yok yirmi iki mililitre laktozsuz süt.
Bu arada Şunu da ekleyelim mesela, ben evde yaparken biraz da kek kıvamında olmasını istediğim için o kıvamda mesela uygun olabiliyordu.
Doğru.
Ama
İnşallah.
Kabartma tozu kullanıyor musun? Var bu arada.
İnşallah Proteinocean yetkilileri bizim bu videoyu izlemez de.
yok.
<laughs> Abi ekip bize bir hafta iki hafta önceden ulaştı.
Oğlum biz...
Emre süt bile istememiş pankek için. Yani orada da gittik buradaki ekibin sütünü kullandık yani. Ama sonuçta bunları düşünecek, buna odaklanacak Emre mi? Yok yani sürekli odaklanmadan bahseden Furkan olmalı. O yüzden ben burada Emre'nin eline sağlık diyorum. Yine burada falsoyu Furkan'a yazıyoruz. Ben bu arada evde kendim yaparken kendi bileğim içine.
Yüksel, şimdi bitlerimizi koyacağız bu arada. Tabii.
Peki dökerken koymuyor muyuz içerisine?
Yok, bir şey fark etmiyor. Şimdi karıştıracağım ya bir de.
Tamam.
Öyle.
Hepsi sen, her şey sende abi.
Evet.
Burada özel bir özel bir dokunuş var abi.
Bu gerçekten şimdi pişerken de eriyeceği için içinde inanılmaz bir tat veriyor. Hepsini kullanmayacağız. Hepsine gerek yok. Yani şu kısmı alıyor olmamız. Normalde bu kadar bile kullanmıyorum ben. Ama bugün biraz da hep beraberiz.
Hep beraberiz abi. Göm.
O yüzden.
Yüksel bu arada bilerek sol tarafta duruyor, kolunu göstermek için, bilginiz olsun.
Ya biz biliyoruz onu. Biz biliyoruz onu ya.
Hmm.
Biz biliyoruz.
Yalnız ne kadar güzel gözüküyor değil mi ya?
Evet. Şimdi biliyorsunuz Yüksel yakın zamanda iyi form tuttu. İşte video içerisinde de yok kolunu gösterir, yok bacağını gösterir. Yani kardeşim bu benim tarifim. O yüzden dur, bir yerde durman lazım yani.
Şunu, şunu alın.
Yüksel, bu dokunuşu nasıl Yüksel?
Şunu alın ya. Abi bu müthiş bir şey ya. Hiç ben böyle olacağını tahmin etmemiştim.
Evet.
Şuna bak, direkt atasın var ağzına değil mi?
Evet. Şimdi bunlar pişerken eriyecek ve harika bir kıvam olacak sevgili arkadaşlar.
Atla ya.
Şöyle tabii ki dökmeden hijyen kurallarına özen göstererek.
yüzde seksen küsür kakaolu bir çikolata bu.
Evet. Tavamızı Yüksel hazırlamış. Harika.
Biraz sabır ya, bu kadar kanka.
Ha.
Bunu dökme işini sana bırakacağım.
Tamam.
Kaşıkla beraber dökersin herhalde.
Evet. Evet, kaşığın desteğiyle birlikte dökeriz.
Şöyle. Aynen.
Tavamızı bir ısıtacağız biraz.
Getir kanka, ben dökeyim.
Koy. Önce birazcık tava ısınacak abi.
Evet.
İlk aşama o.
Evet. Sprey yağımızı biraz dibine koyalım ki yanma yapışma hani hesabı.
Bunu çalkalamak gerekiyor mu?
Evet. Güzel.
Oha, çok iyi. Güzel. Biraz daha dökeyim mi?
Biraz tavamız ısınsın. Şu kenarlara doğru belki ufak olabilir. Yes. Tamam.
Bir şey söyleyeyim mi? Burada daha hala bir tatlı kaşığı yağ yok.
Harika.
Evet, dökeyim mi hocam?
Biraz daha bence ısınsın diye düşünüyorum.
Abi biraz böyle cıslamasını istiyoruz ki istediğimiz noktada hızlı çevirebilelim. Eğer böyle ısınmamış bir tavaya koyarsan o üstteki balonlarının çıkması, altının hani tabakalaşması daha uzun süreceği için çevirirken falan dökülüyor, dağılıyor.
Evet. Tabii ki bir, bunu bir de kısık ateşte pişirmek önemli.
Evet.
Çünkü birden hızlı bir şekilde pişmesini istemiyoruz.
Evet.
Hatta bu bile normalde bir tık yüksek kabul edebilirim.
Aynen. Ben, ben abi sen de daha iyi bilirsin. Önce ısıtıyorum tavayı. Tava ısınınca direkt kısıp öyle yapıyorum.
Evet, aynen öyle, aynen öyle. Kesinlikle. Sen mi koyacaksın? Tamam.
Ben koyarım. Tavamız güzel. Tavamız şu an...
Ama lütfen dikkat edelim.
Aynen.
Pankek şeklinde olmasını
Ya kanka ay ayıp ediyorsun
Çok böyle hani
istiyoruz.
ya.
fazla fazla değil ama çok az da değil.
Ya parça parça yapacağız.
Güzel, güzel.
Hepsini bir anda yapmayacağız.
Çok yayma.
Yeter herhalde. Ha?
Tamam, tamam. Çok büyük bile yaptın sana bir şey söyleyeyim mi?
Yeter herhalde. Evet evet.
Evet, bu işi Furkan'a bırakmayacaktık.
Aynen. Evet yani bir de şekilsiz de olur. Sen bana ver, ben bunu bir hızlı bir
Evet.
Ya onu tamam dağıtacağız, onu şekillendireceğiz.
şekil vereyim. Dur dur ben bunu bir şekil vereyim. Ol yani oldu oldu.
O oldu oldu, sıkıntı yok, tamam. Yüksel'in dokunuşuyla bu işi biraz toparladık.
Aynen aynen ben ben toparladım abi, hiç problem değil.
Hayırdır beyler, siz ikiniz birbirinize.
<laughs>
<laughs> Bence okey.
Ee, abi.
Şimdi kısık ateşte yavaşça pişecek arkadaşlar. Sonrasında tabii ki çevireceğiz.
Süper abi, işte bu.
Evet.
Bunu istiyoruz.
Çok az daha pişince şey yapacağım. Şimdi Furkan'ın bu kadar koymasının kötü yanı ne biliyor musun?
Oh yeah.
Bak bana tuzak kurdu.
Evet.
Şimdi ben bunu çevirirken dağıtma ihtimalim yüksek.
Evet. Abi işte.
Yani biraz daha küçük yapsaydı daha rahat çevirebilecektim.
Ya kardeşim burada her şeyi pürüzsüz yaparsak, seyirci bu tarifi ilk denediği zaman hangi hata...
Evet.
Ya ben birazcık bunları düşünüyorum be. Seyircimiz de oradan
Oğlum herkes senin
Bak
ders alsın.
gibi hayatında ilk defa mutfağa girmiyor ki oğlum.
hala biraz riskli.
<laughs> Millet tavada bir şey pişirmeyi biliyor genelde.
Yüksel, bunu çevirirken dağıtma ihtimalim biraz yüksek olacak.
Yardımcı olayım abi. Ya da bana ver ben yapayım istersen.
Öyle mi diyor?
<laughs>
Ya baba getir, nedir ki yani, getir ya.
Yap yap, hiç sıkıntı yok.
Kanka bunu Furkan'a vereyim mi?
Hadi bakalım, hadi
Ver ya, ver ya, ver.
Tamam hadi.
bakalım. Hadi
Neyse,
Ver abi ver.
bakalım.
batıran o olsun. Evet.
Bak bak bak, görüyor musun işte.
Dur sakın çevirme ha.
Lütfen, lütfen fırlatma.
Bak şimdi böyle atacağım havaya.
Yok <laughs> hayır.
Yok kardeşim.
Dur bak çok güzel yaptık, çevir dedim.
Baba Proteinocean sprey ya, anlatabiliyor muyum yani? Bak şimdi bak bak
Hızlı,
Çok iyisin.
bak.
hızlı hareket et.
Yok
Altına girdim.
Hızlı.
hiç sıkıntı olmayacak.
Hop.
Güzel.
Allah seni.
Tamam dur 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 dur.
Ay.
Elleme dur elleme. <laughs> Dur.
Aa, nasıl? Çok iyiydi.
Hayır dur.
Kurtarırız orayı, kurtarırız.
Tamam. Şimdi pişecek, ondan sonra kurtaracağız.
Hiç sıkıntı yok. Aynen.
Hemen bir tabak.
Abi işte bu ya. Kurtardık, sıkıntı yok.
Hemen bir
Neyse bunu çalışan arkadaşlarımız burada tadımlar. Biz yaparız bir tane daha.
bir tabak verin de koyalım.
Bitti sayılır değil mi? Hemen veriyorum.
Evet evet.
Yalnız fena fillah oldu ha.
Daha dur, fıstık ezmesi dokunuşuyla bunu şahane yapacağız.
Abi tabii ki.
Ya Emre var ya, seni çok seviyorum ha gerçekten.
Abi yani takım içinde sürekli Emre'yi savunuyor. Hiç durmuyor yani. Hani tamamen dışlandığımı ben bugün anlamış oldum. Sonuçta iyi olanı çekemezsin yani. Güzel güzel.
Çok az daha, çok fazla pişmesini istemiyorum. Çünkü içi biraz böyle şey kalırsa harika oluyor. Yani çok katı olmazsa
Süper.
Evet evet, sert olmayacak.
biraz, evet, biraz yumuşak olursa
Biraz böyle hani kıvamlı olacak.
Aynen.
muhteşem oluyor.
Aynen.
Güzel kokuyor.
Abi sen rahat ol. Bunlar müthiş.
Ya
Fıstık ezmesiyle birlikte burada şaheser ortaya çıkaracağız.
Beyler biz güçlerimizi birleştirdiğimizde çok iyi işler başarabiliyoruz.
Evet, evet.
sırt sırta verdiğimiz zaman
Aynen.
Şimdi bir de çikolata parçaları var ya içerisinde. Yediğin zaman ağzında eriyecek.
Uf.
Perfecto.
yani lezzet dediğin şey illa çok böyle efendim <laughs> düşük proteinli, yüksek şekerli olmasına gerek yok.
Evet, alıyorum artık. Şöyle yapmamızı ister misiniz yoksa buna biraz fıstık ezmesiyle birlikte direkt tatmak ister misiniz?
Bence şu ana kadar iyi gidiyoruz kanka. Tarifi bitirelim ondan sonra.
Tamam.
Bir daha bir daha sprey ediyorum, çok az.
Evet, çok az.
Çünkü bak şu şeyi görüyor musun, şu rengi?
Evet.
Onu veriyor biraz yağlı olması. O çok hoşuma gidiyor.
Bu sefer senden ricam daha az koymanı.
Evet abi. Bunun
Ee, prodüksiyon olarak bizim ricamız da şu: Furkan abi koymasın.
Tamam.
Tamam. Ben alıyorum abi.
Yüksel bu işi.
<laughs>
Biraz Furkan üzül, üzüldü burada.
Ben alıyorum abi. Ben alıyorum abi. Hiç hiç üzülmene gerek yok.
Ama çevirme işini yine başarılı bir şekilde yaptığını söyleyebiliriz. Yani ucundan.
Aynen. Ben ben on üzerinden sekiz veririm bu çevirmeye.
Evet.
Abi ben bunu şu şekilde
Kanka aynen öyle. Sen bence biraz devir, zaten dökülecek. Yes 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 yes. Güzel.
biraz daha koyabilirim.
Bu ne kardeşim, o pankekçik oldu o.
Çok az. Güzel.
Kardeşim böyle olacak. Herkes rahat rahat yiyecek.
Tamam.
Kimse kimsenin eksik kalmayacak.
Karıştırması, çevirmesi.
Bir Allah. Şurada şöyle.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Şimdi ilkini yaptık ya. Şimdi ikincide daha hızlı çevireceğiz artık. Tavada yeterince ısındı.
Evet, evet.
Yok, bir şey olmaz ondan, bir şey olmaz.
Tamam.
Hallederiz.
Ben şöyle tam eşitliyorum kanka sana. Sanat yapıyorum burada, sanat. <laughs> Çok garip oldu. <laughs> Güzel.
Şimdi çok daha hızlı.
Uy çöküyor.
Gördüğünüz gibi hemen kıvam almaya başladı zaten.
Ben de genelde bu boyutta yapıyorum abi.
Evet.
Çünkü bu sefer bir de ben bunu yaptıktan sonra senden gördüm.
Çünkü çevirmesi de kolay oluyor yani.
Üzerine bir tane bitteri bırakıyorum abi.
Evet, eriyor. O da mı? Normalde öyle yapıyorum ben.
Of.
En son işte en sonlarına üzerine bitleri koyup eritiyorum. Öyle de çok keyifli oluyor.
Çok iyi ya.
Ama içinde olması şimdi içinde eriyeceği için başka bir...
Çok yabancısın değil mi bütün? <laughs> Güzel. Tamamdır bence, çevrilir.
Neyse bak. <laughs> Bu da farklı bir şey oldu.
<laughs> Çok iyi. Bu da bu da bir tarz.
Bu da şey gibi oldu. Ee, farklı bir tarz oldu arkadaşlar. Bu şekilde de yapabilirsiniz bu arada. <laughs>
<laughs> Onu bir daha çevirecek misin şimdi? Bunun içini ne yapacağız?
Ee, yapacak bir şey yok. Böyle bir şey söyleyeyim. <laughs>
<laughs> Yapacak bir şey yok. Bir şey söyleyeyim mi?
Yok.
Bence iyi bak. Ne yaparız biliyor musun bunu ben?
Bir çevirip diğer kısmını. Evet.
Aynen.
Bence çevir.
Mutlu musun prodüksiyon? Neyse ki şu pankek patates olur diye hanımın brownie'lerden evden getirdim kendime. Bu da protein tozu. Ben size bunun tarifini vereyim bir ara, bu on numara.
Yalnız bu şeye benzemedim böyle.
Bence gayet güzel olacak bu.
Değil mi?
Bence sen bunu daha çok seveceksin çünkü kesince biraz akacak içi.
Evet. Diğer diğer şeyleri de böyle mi yapsak? Ne yapsak? <laughs>
O kadar kolay toparlayamayız kanka.
Bence şu an okey ya. O tam pişince.
Tam
Yes.
Güzel güzel, tamam.
tam pişince dışı yanacak kanka.
Yanmayacak.
Yok, sen rahat ol. Rahat ol.
Abi bizde.
Ya bu işin güzel tarafı ne biliyor musun? Bu tarifin kötü olma şansı yok yani. Çünkü malzemeler belli.
Abi yani <laughs> o kadar güvenle ilerliyoruz ki.
Çok kötü yapabilmen nasıl yaparsın? Kıvamını çok kötü yaparsın ve yakarsın artık. O zaman kötü olabilir.
Bu tamam.
Bence direkt alalım.
Bu zaten içi de kendi başına pişer, ben söyleyeyim.
Evet. Nice. Güzel. Devam ediyor muyuz?
Neyse.
Devam ediyoruz.
Ediyoruz.
Ya orada bakın, orada kesseydik işte.
Evet.
Devam ediyoruz.
Abi işte bu müdürü dinlemeniz lazım,
Devam.
Hadi.
müdürü. Tamam mı? Müdür, müdür, müdür.
Evet.
Şimdi bunların gözünde müdür hiçbir işe yaramayan bir adam. Hiçbir şeye odaklandıkları yok. Farkındalıkları düşük.
Tamam ben koyuyorum ben yine.
Evet devam. Bir daha mı?
Bir daha.
Evet.
Kanka daha beter olacak şimdi.
Nasıl?
Vallahi keselim burada videoyu.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar anladı bence.
Yok yok. Biz hepsini yapacağız. Hepimiz yiyeceğiz bunu.
Koyarız koymayız. Videoya çıkar çıkmaz orasını bilmem ama yemek ziyan etmeyiz.
Harbi, şaka değil, harbi güzel oluyor yani.
Yemek ziyan edilmez abi bizde.
Az daha koy bence kanka.
Hı hı. Oh yeah.
Oo, tam istediğimiz.
Bak bak şurayı görüyor musun?
Bak evet.
Şuradan bir detay alabiliriz. Eriyor bak. Bak.
Bak işte of.
Bak şimdi bak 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 nasıl çıkıyor bak.
Bak bak bak.
Of.
Yes. Var ya, o yerken öyle güzel oluyor ki.
Tam bu.
Mükemmel ya. Özel dokunuşumuz fıstık ezmemiz çikolatalı. En üstüne koyacağız bunu.
Bir tane şey denk gelir mi bittere?
Gelebilir. Bunda bayağı vardı çünkü.
Yes. Yes.
Bak bak bak.
This is it. Budur. Bak.
Bak şöyle.
Parmağını yaladı, bana gelmesin lütfen.
<laughs>
Oğlum parmağımı yaladım, değmedim daha. Dur sakin. <laughs>
Şimdi.
Çikolatalı fıstık ezmesi çok iyi bir kahvaltılık ya.
Uf uf uf.
Mükemmel bir kahvaltılık.
Tabii şekli böyle çok.
Al abi arkasıyla yay. Böyle büyük bir parçayı koy, arkasıyla yay.
Hı.
Başka türlü o iş olmadı.
Mesela illa böyle şey olmasına gerek yok yani. Üzerinde o şeyi versin bizim için.
Doğru. Bu arada bu da önemli bir detay. Çok fazla yer fıstığı ezmesi koymak istemezsiniz üzerine, bu sefer tıkıyor.
İyice ağır olabilir. Bence iyi beyler.
Mis.
Ne diyorsunuz?
Mis.
Gayet iyi.
Ve
Abi her şeyi yalamayın ya, her tuttuğunuzu.
Allah Allah.
ama ne yapalım, bunu atalım mı şimdi?
Ya abi bu adamlar var ya, hijyen adı altında ziyan işliyorlar.
Tadımı lütfen. Oo bak Yüksel benim göz koyduğumu aldı.
Ben vallahi abi. Aynen. Bir tanesini aldım.
Yarısını da bana ver Yüksel.
Al direkt büyük kısmını alsın.
Evet beyler, tadımı yapın lütfen. Ve yorumlarınızı söyleyin.
Hmm. Only
Hmm.
İyi mi harbiden?
you.
Dur ben de bir tadacağım.
Bu arada tam protein kek.
Dur.
Emre'nin dediği gibi. Aslında pankekten çok kek kıvamı var. Bence bu ekibine sevecektir.
Al prodüksiyon.
Hı.
En güzeli benim.
Harbi çok güzel olmuş. Bak. on üzerinden kaç verirsiniz?
Abi çok iyi.
Harbi çok iyi olmuş.
Ben on üzerinden dokuz veririm buna. Çünkü ne çok tatlı, aroma tam yerinde, muz tadını iyi alıyorum.
Evet.
Ee, yumurtanın tadı hiç gelmiyor ve o bitter çikolatayla yer fıstığı ezmesi tam oturuyor.
Hmm. Abi çok iyi.